E, merhaba hastalarım, değerli hastalarım. Bugün size otrivin bağımlılığından bahsetmek istiyorum. Otrivin bağımlılığı toplumda çok sık gözüküyor. Ben özellikle piyasada satılan isimleriyle otrivin ve iliadin ismiyle konuşmak istiyorum. Etken madde olarak konuşmak istemiyorum. Biz bu spreyleri nereden anlayabiliriz? Burnumuza ilk sıktığımızda daha sıkar sıkmaz hemen peşine çektiğimiz nefes çok konforlu geliyorsa biz bu grup spreyleri kullanıyoruz demektir. Sıkar sıkmaz burnumuzu açan spreyler bunlar. Peki bu spreylerin bize nasıl bir sıkıntısı var, nasıl bir dezavantajı var? Vücudumuz şöyle bir reaksiyon veriyor. Spreyleri sıkıyoruz. Burnumuza giden kan damarları hızlıca daralıyorlar ve çok iyi nefes alıyoruz. Yalnız ilacın etkisi bittiğinde kabaca dört saat sonra falan bu damarlar tekrardan eskisine göre daha çok genişliyorlar ve burnumuz daha çok tıkanıyor. Daha çok tıkandığı için tekrar sprey sıkmak istiyoruz ve bu her dört beş saatte bir bir e, siklüse biniyor. Bundan kurtulamıyoruz. E, şöyle düşünün, yaklaşık yirmi yıl, yirmi beş yıl boyunca bu ilacı kullanan benim bir sürü hastam var. altmış beş yaşında bir teyzeye soruyorsunuz, ben diyor yirmi beş yıldır bu ilacı kullanıyorum diyor. Çok problemli bir durum. Bu ilacı kullanmadan uyuyamayanlar var. Alarm kurup gece saat ikide üçte kalkıp ilacı burnuna sıkanlar var. Bundan kurtulmak gerekiyor. Ama hiç de kolay değil. Neden? Bu bir bağımlılık aslında. Biz buna otrivin bağımlılığı diyoruz. Hasta nefes alamadığı için bu, bu, de, bu döngüden hiçbir şekilde kurtulamıyor. E, yapılması gereken şey şu. Bu hasta neden nefes alamıyor? Demek ki burnunda bir sıkıntısı var. Burun etleri büyük, burnu eğri, bir problem var burnunda. Bunu muayene edip bu problemi düzeltmemiz gerekiyor. Eğer hasta zaten güzel nefes alırsa o zaman otomatikman bu spreyi kullanmaktan vazgeçecektir. E, bu durumlarda e, muayene olup bu altta yatan sebebi düzeltmek en doğrusu. Tabii ki yılların getirdiği bir alışkanlık var ve biz bu ilaçtan kurtulamıyoruz. Ama düşünsenize mesela bir diyabet hastası gibi, bir hipertansiyon hastası gibi tatile giderken cebinizde sprey var. Otobüste cebinizde sprey var. Ders dinlerken burnunuzda sprey sıkıyorsunuz. Bu aslında hiç de hoş olan bir şey değil. Tabii ki sprey beraberinde başka kötülükler de getiriyor. Burnun içinde kuruma, yanma, nefes almayı bozma gibi başka sıkıntılar da getiriyor. O yüzden böyle bu şekilde otrivin bağımlılığınız varsa bundan kurtulmanın yolu muayene olmak ve altta yatan burnunuzu tıkayan sorunu çözmektir. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ara ara sizin için böyle küçük videolar yayınlamayı sürdüreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Go.